Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size e, A yüz bir'den almış olduğum Piranha'nın e, üçlü prizi, aynı zamanda üç tane U S B şarj girişi var. Aynı zamanda akım koruma özelliği var. E, zaten üzerinde yazıyor. Kilitlerin içinde çocuk koruması var. E, üç tane U S B çıkışı var. iki nokta bir amper. E, iki metre dirençli kab-, kablo var. Kablosu çok güçlü yani. Onun dışında, e, akıllı telefon tanıma özelliği var. Akım koruma, kısa devre koruma özelliği var. Yüksek ısıya karşı dayanıklı, e, gerçek bakır iletken özellikleri üstünde yazanlar bunlar. E, içini açıp bakalım bir kutunun. Şu şekilde iki kutu iç içe. Şu aldığım şeyin ürünün fişi. Bu ürünü de, e, kırk dokuz liraya almışım. kırk dokuz doksan beş yani elli lira. Şu şekilde kablosu gayet kalın, iki metre. Üstünde ekstra bir özelliği de şu düğme açma kapama özelliği. Ben bunu televizyona bağlayacağım, L C D ekran. E, televizyonun üstünde zaten üçlü prizin üstüne takılı bir akım korumalı prizim vardı. Üstünde, e, bu şekilde, e, iki tane U S B girişi olan bir, e, akım korumalı prizdi. Şimdi onu çıkaracağım. Direkt üçlü priz olarak yerine bunu bağlayacağım. Televizyonu kapattıktan sonra akım çekmemesi için bu düğmeden, e, aç kapa yapabilirsiniz. Çocuk koruması var, parmağın içine sokmasın diye. E, ayrıca telefon şarjında da gayet güzel bir cihaz. E, tek dezavantajı duvara monte etmek için bir yer koymamışlar. Ben şuradan delip duvara montajını yapacağım bunu. Onun dışında söyleyebileceğim başka bir şey yok. Kullandım, e, ben bunu. Gayet güzel, kullanışlı. Tavsiye ederim. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.